Hoş geldiniz.
Kemal bak Emine teyze hayırlı olsun.
Sağ ol ablam. Sağ ol. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Efendiler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ana hedefi Türk milletinin bekasıdır. Türk milletinin mutlu, Türk devletini güçlü kılmaktır. Türk büyüklerinin büyük emeği vardır. Onun için Alparslan Türkeş'i rahmetle anıyorum. Türk milleti ve ülkemize huzur ve mutlu günler yaşayacağız. Burada toplanmamızın amacı belediye başkanlık seçimi için bizlere destek vereceğinize hepinizden eminiz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, il başkanım, ilçe başkanlarım, parti kadın kollarımızın değerli temsilcileri ve dava arkadaşlarım. Biz Milliyetçi Hareket Partisi Eyyübiye Kadın Kolları Başkanı olarak bize vermiş olduğunuz davetten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Biz kadınlar olarak yerel seçimde çalmadık kapı bırakmayacağız.
Geldiniz. Afiyet olsun. Bu güzel günümüze bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Şu arkamdaki sloganı görüyorsunuz. Urfa'ya Urfalı başkan yakışır. Onu her zaman hepimiz destekleyelim. Kemal Saraçoğlu mazisi tertemiz ve Urfa'ya daha önce vermiş olduğu başarılarından dolayı onu tanıyorsunuz. Yani spor demeyeyim, reklam yapmayayım burada. Ona rant sağlatmayayım Kemal Saraçoğlu için. Fakat bir başarısını sergilediğini herkes Urfa'da gördü. Ondan dolayı bu başkanlık olayında da yardımcı olursanız büyük bir mutluluk duyacağız. Bir yabancı Maraşlı'ya Urfa'yı temsil sunmayalım. Teşekkür ediyorum. Yardımlarınızı bekliyoruz. Hepimiz için Allah yar ve yardımcımız olsun. Çok teşekkürler.
Kıymetli çalışma arkadaşlar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, Kadın Kollarımızın değerli başkanı, Eyyübiye Kadın Kolları Başkanımız, değerli misafirler, basınımızın değerli üyeleri. Hepinizi Şanlıurfa Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı olarak saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Yerel seçimler yerel aktörlerle alınır. Yerel aktörlerin de bulunduğu şehrin olması esastır. Biz Şanlıurfa'da gerçekten parti olarak çok güzel bir çalışma yaptık. Çünkü biliyoruz ki belediye başkanları seçimlere kadar belirli partilerden aday olurlar. Ama seçim bittiği gün parti rozetini çıkarır, bütün Şanlıurfa'nın belediye başkanı olur. Mustafa Kemal Saraçoğlu aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı değil, bütün Şanlıurfa'nın adayı. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa'mız büyük şehir oldu. İl Genel Meclisi lağvedildi ve onun yerine yeniden belediye meclisleri dizayn edildi. Geçmiş dönemlerde şehir merkezlerine belediyeler hizmet ederdi, kırsal alanlara da valiliğe bağlı olan il özel idareleri hizmet ederdi. Yaptırdı. O pankartın içinde Urfalılar arka planda, bizim yine kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz, siz muhterem bayanlarımız, arka tarafta kendisi de önde bir resim çektirdi ve o resimde şunu söylüyordu. Halkı şöyle gösterip, beni yalnız mı sandınız? İşte benim arkamda Urfa halkı var. İşte siyaset insana odaklı yapılır. Burada önemli olan yine bugün aynı sistem. Bu defa 4 tane arkadaşımızın hiçbirisi yok sayıldı, hiçbirisine değer verilmedi ve oyuncular yine ortaya çıktı. Bütün bu arkadaşlarımızın hepsi Urfa'yı yönetmeye layık görülmedi, itibarsızlaştırıldı, medya önünde küçük düşürüldü ve 1,5 yıldır Şanlıurfa'da hizmet eden bu vesileyle bizleri kırmayarak buraya geldiğiniz için bu cumartesi gününde, özellikle tatil gününde.
Saraçoğlu diyecek.
Size teşekkür ediyoruz. Size Şu açıdan konuşmak istiyorum. Urfalı'ya Urfalı gerek diyorum. Urfalı başkan istiyoruz. Biz Urfalı olarak hiçbir şekilde bizim tiniyetimize, ahlakımıza yanlış bir başkan istemiyoruz. Urfalı bir başkan istiyoruz. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Sayın Başbakan, Urfa'yı nedense hiçe sayıyor. Yani Urfa'da adam yok. Sizin kafanız çalışmıyor diyor. Ben getirip koyuyorum. Hayır, biz istemiyoruz. Asla da kabul etmeyeceğiz. Bizi anlayan, Urfalı'yı bilen, Urfa'nın adetlerini bilen bir kişi varken niçin bize ithal başkan getiriyorsunuz? Biz istemiyoruz. Bu seçim arifesinde sağa sola çatarak, ona buna iftira atarak, tayinler yaparak kendini aklamaya çalışan başbakanımız maalesef gittikçe çukura düşüyor. Ve yolsuzluğunu kapatmak için elinden geleni yapıyor. Ama bu kapanmayacak. Biz kadınlar olarak Urfa'ya Urfalı istiyoruz deyip bundan önceki seçimlerde kadınların gücüyle seçilen Eşref Fakıbaba yine bizim gücümüzle Kemal Saraçoğlu'nu seçecektir. Fikriyle, şahsiyetiyle, namusuyla, her şeyiyle Urfalıların güvenini kazanmış bir başkan varken ben Maraşlı İthal Başkanı ne yapacağım kardeşim? Niye Urfalıları dinlemiyorsun? Urfa'yı hiçe mi sayıyorsun? Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi size şu mısrayı okuyacağım. Ve hükümetini Tuz Gölü'ne atsak, kireç kuyusuna batırsak, sabun deryasında yıkasak, ardından da Van Gölü'nde durulasak yine aklanamazsın. Yine aklanamazsın.
Ve atlanmayacaksın zaten. Yolcusun yolcu. Sen yolcusun, biz hancıyız burada. Bunu böyle bilsinler. Biz başbakana bayanlar olarak dersini vereceğiz. Lütfen hep birlikte el ele. El ele söz veriyor musunuz? Söz istiyorum sizden. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz. 30 Mart sabahı davulla caddede gezeceğiz biz bayanlar. İnşallah.
Kolay değil hanımefendi.
Bu cumartesi sabah buraya geldiğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi seçim kazanmada gerçekten biz çok çalışıyoruz. Her gün halkın içerisindeyiz, ilçelerdeyiz, köylerdeyiz, esnafımızın içerisindeyiz. Olağanüstü bir ilgi alaka görüyoruz. Gerçekten Şanlıurfa halkı bizim kazanmamızı istiyor. Hangi esnafa gidiyorsak bizlere olağanüstü ilgi alaka gösteriyorlar. Ama seçim kazanmak için bu yeterli mi? Değil. Biz seçim kazanmada bayanların ne kadar önemli olduğunun da bilinci içerisindeyiz. Onun için bugün buraya çok yakın dostlarımızı davet ettik. Halka yönelik bir davet yapmadık. Bakıyorum çağırdığımız tüm yakın dostlarımız, annelerimiz, bacılarımız hepsi buraya gelmiş, bizleri kırmamış. Hepinize canı gönülden tekrar teşekkür ediyorum.
Sevgili konuklarımız, Sayın Başkanımızı yakalamışken
Hedef güçlü Türkiye, hedef güçlü Türkiye. Oylar, oylar,
hepsini kürsüye davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.